Neden böyle iyi kitaplar yazıyorum? Birisi ben, öbürü de yazılarım. Burada onların kendilerinden söz açmadan önce anlaşılıp anlaşılmamaları sorusuna değineyim. Bu işi konunun elverdiği ölçüde üstünkörü yapıyorum. Çünkü zamanı gelmedi daha bu sorunun. Benim zamanım da gelmedi daha. Kimi insan öldükten sonra doğar. Günün birinde insanların benim anladığım gibi yaşayacakları, öğretecekleri öğretim kurumları gerekecek. Belki de Zerdüşt'ün yorumlanması için ayrıca kürsüler bile kurulacak. Ama daha şimdiden getirdiğim doğruları duyacak kulaklar, alacak eller beklemem, kendi kendimle hepten çelişmek olurdu. Bugün beni duymamalarını, verdiklerimi almak istememelerini anlaşılır bulduğum gibi ayrıca işin doğrusu da budur sanıyorum. Beni başkalarıyla karıştırmalarını istemem. Önce kendi kendimi karıştırmamalıyım bunun içinde. Bir kez daha söyleyeyim. Kötü niyetle pek karşılaşmadım hayatımda. Yazın alanında da hemen hemen bir tek kötü niyet örneği gösteremem. Buna karşılık sürüyle arık delilik. Bana öyle geliyor ki bir kimsenin kitaplarımdan birini eline alması kendine verebileceği en yüksek payedir. Bunu yaparken umarım çizmelerini demeyelim ama ayakkabılarını çıkarıyordur. Doktor Heinrich von Stein bir kez Zerdüşt'ümün tek sözcüğünü bile anlayamadığından açık sözlülükle yakındığında ona bunun böyle olması gerektiğini söylemiştim. Onun altı cümleciğini anlamak, yani yaşamış olmak, çağdaş insanların çıkabileceğinden çok daha yükseklere götürür ölümlüleri. Bende ayrılığımın bu duygusu varken tanıdığım çağdaşların beni yalnızca okumuş olmalarını bile isteyebilir miyim hiç? Benim utkum Schopenhauer'inkinin tam tersinedir. Ben non legor, non legar diyorum. Okunmuyorum, okunmayacağım. Schopenhauer, legor, legar demişti. Sakın yazılarıma hayır deyişlerindeki bönlüğün bana tattırdığı eğlenceyi küçümsüyorum sanılmasın. Daha bu yaz ağır, pek ağır basan yazılarımla belki de baştan başa yazı alanının dengesini sarstığım sıralar, Berlin Üniversitesi profesörlerinden biri bütün iyi niyetiyle bana sezdirmeye çalıştı. Başka bir biçimde yazmalıymışım artık. Kimse okumuyormuş böylesini. Bunun en aşırı iki örneği sonunda Almanya'da değil de İsviçre'de çıktı. Doktor Wittmann'ın Bund dergisinde iyi ve kötünün ötesinde üzerine Nietzsche'nin tehlikeli kitabı başlığıyla çıkan yazısı ve gene Bund'da Bay Karl Spittler'ın genel olarak yazılarım üstüne toptan bir incelemesi.
Bunlar benim hayatımda doruktur. Neyin dorukları olduğunu söylemeyeyim. Örneğin bu sonuncusu Zerdüşt'ümü yüksek deyiş alıştırması olarak inceliyor. Bundan böyle öze de gereken önemi vermemi diliyordu. Doktor Whitman'a gelince tüm erdemli duyguların kökünü kazımakta gösterdiğim yürekliliği alkışlıyordu o da. Rastlantının ufak bir cilvesi sonucu burada her cümle hayran olduğum bir tutarlılıkla baş aşağı çevrilmiş bir doğruyu söylüyordu. Demek istediklerimin hem de ilginç bir yoldan tam üstüne basmak için bir tek şey gerekliydi. Tüm değerleri tersine çevirmek. Kendimi açıklamam bir kat daha önem kazanıyor bu yüzden. Şu da var ki hiç kimse bir şeyden, kitaplar da giriyor bunun içine, zaten bildiğinden çoğunu çıkarıp alamaz. Bir şey bize yaşantı yoluyla açık değilse onu duyacak kulak da yoktur bizde. Aşırı bir örnek verelim. Bir kitap düşünün ki baştan başa yeni yaşantılardan söz açıyor. Sık sık olsun, seyrek olsun fırsatı çıkmayacak yaşantılardan. Bir dizi yepyeni yaşantı için yepyeni bir dildir. Bu durumda kimse bir şey duyamaz. Şu işitme yanılgısı da birlikte gelir. Bir şey duyulmayan yerde bir şey yoktur da. Benim karşılaştıklarımın ortalaması, isterseniz özgünlüğü diyelim, budur işte. Benden bir şey anladıklarını sananlar kendi boylarına göre kesip biçtiler beni. Tam karşıtımı örneğin bir ülkücü yaptıkları da oldu benden. Hiçbir şey anlamayanlarsa iler tutar yerimi bırakmadılar. Çağdaş insanların, iyi insanların, Hristiyanların ve öbür nihilistlerin karşıtını, en yüksek yetkinlik örneğini gösteren üst insan sözcüğü, töreler yıkıcısı Zerdüşt'ün ağzında düşündürücü bir sözcük, hemen her yerde tam bir bönlükle Zerdüşt'ün kişiliğinde canlandırılan değerlerin tersine anlaşıldı. Daha yüksek bir insan türünün ülküsel örneği olarak yarı ermiş, yarı deha olarak anlaşıldı. Bilgiç geçinen kimi büyükbaş hayvan beni onun yüzünden Darwincilikle suçlandırdı. O kendi de bilmeden istemeden olmuş büyük kalpazanın, Carlyle'ın böylesine hoyratça çürüttüğüm yiğitlere tapınmasını bile seçip tanıyanlar çıktı Zerdüşt'te. Kimin kulağına Parsifal yerine bir Sezar Borgia arabasını fısıldadımsa hiç inanamadı kulaklarına. Kitaplarım üstüne özellikle gazetelerde çıkan yazıları hiç merak etmeyişim hoş görülmeli.
Dostlarım, yayımlayıcılarım bunu bildiklerinden o konuda açmazlar ağızlarını. Yalnız bir sefer tek bir kitaba karşı ki iyi ve kötünün ötesindeydi, işlenen günahların tümünü birden görebildim. Neler neler söylemezdim bu konuda. Bilmem inanır mısınız? National Zeitung, yabancı okuyucularım bilmezler, bir Prusya gazetesidir. Ben kendi payıma izin verirseniz yalnız Journal de Débat okurum. Evet, o gazete bütün ciddiliğiyle kitabımı çağın bir belirtisi, taşra soylularının gerçek felsefesi olarak yorumluyordu. Göze alabilse Kreuzzeitung'un da yazacağı bu olurdu zaten. 2. Almanlar için söylenmiştir bunlar. Yoksa başka her yerde okuyucularım var. Hepsi de seçkin kafalar, yüksek orunlarda ve görevlerde yetişmiş, kendilerini göstermiş kişiler. Gerçek dehalar bile var okuyucularım arasında. Viyana'da, Petersburg'da, Stockholm'de, Kopenhag'da, Paris'te, New York'ta. Her yerde beni buldular. Bir o Avrupa'nın basık ülkesi Almanya dışında. Açıkça söyleyeyim, beni okumayanlardan ne adımı ne de felsefe sözcüğünü duymuş olanlardan memnunum asıl. Ama örneğin burada, Torino'da nereye gitsem herkesin yüzü gülüyor beni görünce. Şimdiye dek en çok gururumu okşayan da meyve satan yaşlı kadınların bana en tatlı üzümlerini seçip vermek için çırpınmaları. İnsan filozof oldu mu böyle olmalı işte. Polonyalılar için boşuna Slav ırkının Fransızları dememişler. Alımlı bir Rus kadını benim nereli olduğumu anlamakta bir an bile duraklamazdı. Bir türlü beceremem kurumlanmayı, uğraştım mı da şaşkına dönerim olsa olsa. Alman gibi düşünmek, Alman gibi duymak, elimden her şey gelir de bir bu gücümü aşar. Eski öğretmenim Rizzol söyler dururdu. Filoloji üstüne araştırma yazılarımı bile Parisli bir romancı gibi tasarlarmışım. Yani saçmalık derecesinde heyecan verici. Tout me de cette finesse. Paris'te bile herkesi şaşırtmış. Tüm atılganlıklarım ve inceliklerim. Bu deyim Monsieur Taine'indir. Korkarım ben de Ditrambos'un en yüksek biçimlerine varıncaya dek her şeye bir parça o hiç tatsızlaşmayan, Almanlaşmayan tuzdan, spiritten katışmıştır. Başka türlü yapamam. Tanrı yardımcım olsun. Amin. Hepimiz biliriz bir uzun kulaklının ne olduğunu. Kimisi üstelik denemesini yapmıştır. Peki öyleyse hiç çekinmeden ileri sürerim ki en kısa kulaklar benimkilerdir. Kadınlar kayıtsız kalamazlar buna. Sanırım onları daha iyi anladığımı da sezerler. Ben en iyi anti eşeğim. Böylelikle dünya tarihine geçecek bir canavarım. Yunanca anlamıyla, yalnız Yunanca'da değil. Antikrist, Deccalim ben.
3. Yazar olarak ayrıcalığım nedir az çok biliyorum. Benim yazılarıma alışmanın beğeniyi nasıl bozduğunu da gözlerimle gördüğüm durumlar oldu. İnsan başka kitaplara, hele felsefe üstüne iseler, düpedüz dayanamaz olur. Bu soylu ve ince dünyaya girebilmek benzersiz bir seçkinliktir. Almanlıkla hiç ilgisi olmamalı insanın bunun için. Kısacası öyle bir seçkinlik ki onu hak etmiş olmalı insan. Ama kim amaçlarının yüksekliğiyle bana benziyorsa gerçekten coşkular yaşayacaktır burada öğrenirken. Çünkü ben daha hiçbir kuşun uçmadığı yükseklerden, daha hiçbir ayağın yolunu şaşırıp inmediği uçurumlardan geliyorum. Söylediklerine göre benim kitaplarımı elinden bırakamazmış insan, uykularını bile kaçırırmışım geceleri. Kitap denen şeyin daha gururlusu, daha incelmişi yazılmamıştır. Onlar yeryüzünde erişilebilecek en yüksek doruğa, kinizme erişirler yer yer. Hem en ince parmaklarla hem de en zorlu yumruklarla elde edebilmeli onları. Her türlü ruhsal kusur, sindirim bozuklukları bile onları anlama yolunu kapatır insana hepten. Sinir diye bir şey olmamalı insanda. Karnı bile keyifli olmalı öyle. Bir kimse de yalnızca içinin yoksulluğu, köşe bucağının ağır havası değil, asıl o işkembesinde yer etmiş korkaklık, pislik, sinsice öç gütmesidir ona yolumu kapayan. Benim bir sözümle tüm kötü içgüdüler yüzüne vurur insanın. Tanıdıklarım içinde bir sürü deney hayvanım vardır. Yazılarıma karşı gösterilen çeşit çeşit ve her biri son derece öğretici tepkileri onlarda incelerim. Yazıların özüyle hiçbir alışverişi olmak istemeyenler örneğin, o sözde dostlarım, hemen kişiliksiz oluverirler. Bir kez daha bunu başardığım için kutlarlar beni. Hem de bir gelişme varmış, daha bir keyifliymiş değişim. O hep kötüye işleyen kafalar, işi gücü yalan, ince duygulular ise ne yapacaklarını bilemezler bu kitaplarla. Dolayısıyla onları kendilerinden aşağı görürler. İşte ince mantığı ince duyguluların. Tanıdıklar arasındaki büyükbaş hayvanlar da yalnız Alman bunlar hoş görün demeye getirirler ki benimle hep aynı kanıda değillermiş ama gene de arada bir. Bunu hem de Zerdüşt üstüne söylediklerini duydum. Bunun gibi insanda her türlü feminizm, isterse erkekte olsun, benim kapılarımı kapatır ona. Hiçbir zaman o pervasız bilgilerin labirentine giremez.
Bu baştan başa sert doğrular arasında güle oynaya yaşamak için insan gözünü budaktan esirgememeli. Onun için alışkanlık olmalı sertlik. Tam istediğim gibi bir okuyucu tasarladığımda hep ortaya yürekli, her şeyi bilmek isteyen bir canavar, ayrıca kıvrak, düzenci, kuşkulu birisi, doğuştan bir serüvenci ve bulucu çıkıyor. Kısacası benim sözüm aslında kimleredir? Bunu Zerdüşt'ten daha açık söyleyemem. Bilmecesini yalnız kimlere anlatmak istiyor o? Sizlere gözü pek arayıcılar, sınayıcılar ve her kim kurnazca yelkenleriyle o korkunç denizlere açılmışsa bir kez. Sizlere bilmeceler içinde esrimişler, alacakaranlığı sevenler, ruhları flüt sesleriyle her tuzağa düşürülebilenler. Çünkü siz titreyen ellerinizle bir ipi yoklayarak inmek istemezsiniz. Ardından ne olduğunu kestirdiğiniz yerde tiksinirsiniz kapıyı açmaktan. 4. Deyiş sanatım üstüne genel olarak birkaç söz söyleyeyim burada. Bir durumu, bir duygusal gerilimi imlerle, bu imlerin temposuyla başkalarına bildirmek. Budur deyişin anlamı. İç durumlarımın o olağanüstü çeşitliliği karşısında bende bir sürü deyiş olanağı, şimdiye dek bir kişinin eli altında bulunmuş en çeşitli deyiş sanatı vardır. Bir iç durumu gerçekten bildiren, imler üstüne, imlerin temposu üstüne yanılmayan, yapmacık tavırlar takınmayan bir tavır takınma sanatıdır zincirleme cümle kurallarının hepsi. Her deyiş iyidir. Bu konuda hiç şaşmaz benim içgüdüm. Kendiliğinde iyi deyiş. Hepten budalalık bu. Ülkücülük yalnız. Kendiliğinde güzel, kendiliğinde iyi, kendiliğinde şey gibi. Şüphesiz bu iş için dinleyen kulaklar insanın içini açabileceği kimseler bulunduğunu varsayıyorum. Zerdüşt'üm şimdilik bekliyor böyle dinleyicileri. Daha uzun süre de bekleyecek. Onu inceleyecek değerde olmalı insan. O güne dek burada nasıl bir sanat harcandığı anlaşılmayacak. Hiç kimse böylesine yeni, işitilmemiş, bir amaç için gerçekten ilk olarak yaratılmış söyleme yollarını böylesine avuç dolusu saçmamıştır. Bu türlü şeylerin Alman dilinde olabileceği şüpheliydi. Önceleri olsa en başta ben kesinlikle yadsırdım bunu. Alman diliyle neler yapabilirim? Genel olarak dille neler yapılabilir? Benden önce bilinmiyordu bunlar. Yüce, insanüstü bir tutkunun korkunç dalgalanışını anlatmak için o büyük ritimler sanatını, zincirleme cümlelerle büyük deyişi ben buldum. İlk Zerdüşt'ün 3. bölümü sonundaki o 7 mühür başlıklı ditirambosla şimdiye dek şiir denen şeyi binlerce fersah aştım.
5. Eşsiz bir psikolog konuşuyor benim yazılarımda. İşte iyi bir okuyucunun eski iyi filologlar Horatius'ları nasıl okudularsa beni öyle okuyan, tam bana göre bir okuyucunun ilk edineceği kanı budur. Üzerlerinde herkesin anlaştığı cümleler benim yazılarımda bönce yanılgılar olarak ortaya çıkar. Herkes derken bunun içinde ortamalı filozofların, törebilimcilerin ve öbür mankafalarla mantar kafaların da bulunduğunu ayrıca söylemek gerekmez. Örneğin çıkar gözetmez ve bencil kavramlarının birbirinin karşıtı olduğu inancı. Oysa benin kendisi bir yüksek aldatmacadan, bir ülküden başka bir şey değildir. Ne bencil ne de çıkar gözetmez eylemler vardır. Her iki kavram da psikolojik birer mantıksızlıktır. Ya da insan mutlu olmak için çabalar cümlesi ya da mutluluk erdemin ödülüdür cümlesi ya da hoşlanma ve acı duyguları birbirinin karşıtıdır cümlesi. İnsanlığın kirkesi yani töre bütün psikolojiyi baştan aşağı yalana boğdu. Töreleştirme ta o tüyler ürpertici saçmalığa, sevginin çıkar gözetmez bir şey olması gerektiğine varıncaya dek. İnsan kendi kendine sağlam bir dayanak olmalı. İki ayağı üstünde korkmadan durabilmeli. Başka türlü sevemez yoksa. Kadınlar da pek iyi bilirler bunu. O çıkar gözetmeyen o nesnel erkekler vız gelir onlara. Sırası gelmişken şu kadın ulusunu tanıyorum diyebilirim. Dionysosça payımdan gelmektedir bu. Kim bilir, belki de bengi dişiliğin ilk psikoloğuyum ben. Eski bir öyküdür. O mutsuz kadıncıklar, özgürleşmiş olanlar, çocuk doğurmaya gücü yetmeyenler dışında hepsi beni severler. Bereket versin, kendimi parçalatmaya niyetim yok. Sevdi mi parçalar gerçek kadın dediğin. Bu sevimli bakaları iyi tanırım. Baka eski Yunan'da kendilerini Dionysos'a adayanlar. Ah o ne tehlikeli, o ne sinsi yer altında yaşayan bir yırtıcı hayvancıktır. Nasıl da şirindir üstelik. Öç ardından koşan bir kadıncık yazgıyı bile dinlemez, yıkar geçer. Kadın erkekten ölçülmez derecede daha kötüdür, daha akıllıdır da. Bir çeşit yozlaşmadır kadında iyilik. O ince duygular var ya, tümünün mayasında bir fizyolojik bozukluk vardır. Hepsini söylemeyeyim, hekimce konuşacağım yoksa. Eşit haklar için açılan savaş bir hastalık belirtisidir. Her hekim bilir bunu. Gerçek kadın dediğin var gücüyle direnir hak denen şeye karşı.
Cinsler arasındaki o bitmez savaşta ilk yer hiç tartışmasız onundur zaten doğal olarak. Benim sevgi tanımımı duyup anladınız mı? Gerçek bir filozofa yaraşan biricik tanım budur. Sevginin tuttuğu yol savaş, özü ise cinslerin öldüresiye kinidir birbirlerine. Bir kadın nasıl iyileştirilir, kurtarılır sorusuna verdiğim cevabı biliyor musunuz? İnsan ondan bir çocuk edinmelidir. Kadın çocuksuz edemez. Erkek bir aracıdır yalnız. Zerdüşt böyle dedi. Kadının özgürleşmesi, özürlü, doğuramaz kadınların gerçek kadına karşı içgüdüsel kinidir bu. Erkekle kavgaya gelince bu bir yoldur. Bir sözde nedendir, bir taktiktir yalnızca. Kendilerini gerçek kadın, yüksek kadın, ülkücü kadın diye yükseltmekle aşama sırasında kadının yerini alçaltmaya çalışırlar. Bunun için de en şaşmaz yol lise öğrenimi yapmak, pantolon giymek ve sürü olarak oy verebilmektir. Aslına bakılırsa özgürleşen kadınlar bengi dişilik ülkesinin anarşistleridir. Kuyruk acısı vardır onlarda, öç isteği vardır derinlerinde yatan. En kötüsünden bir tür ülkücülük vardır ki erkeklerde de rastlanır ayrıca. O evde kalmış kız örneğinde Henrik Ibsen'de olduğu gibi. Bunun amacı da cinsel sevgideki gönül rahatlığını, doğallığı avulamaktır. Bu konuda dürüstlüğü ölçüsünde sıkı olan anlayışın üstüne hiç şüphesiz kalmasın diye düşkünlüğe karşı töre yasalarımdan bir madde okuyayım. Düşkünlük derken her çeşit doğaya aykırılığın ya da güzel sözleri seviyorsanız ülkücülüğün karşısına çıkıyorum. Madde şu: akmanlık üstüne vaaz vermek, açıktan herkesi doğaya aykırı olmaya kışkırtmaktır. Nasıl olursa olsun cinsel hayatı küçümseme, onu ayıp kavramıyla lekeleme, hayatın kendine karşı işlenmiş bir suçtur. Hayatın kutsal tinine karşı günahın ta kendisidir. 6. Nasıl bir psikolog olduğumu anlayasınız diye iyi ve kötünün ötesindeden üzerinde düşünülmeye değer bir betimleme aktarıyorum. Şunu da söyleyeyim ki burada anlatılmak istenen kimdir? Sakın bulup çıkarmaya çalışmayın. Yüreğin dehası onda vardır. O büyük bilinmeyende. Bulunçların o sınayıcı tanrısı, doğuştan fare avcısı, sesi her ruhun yeraltı ülkesine dek inen, her sözünde, her bakışında bir baştan çıkarma amacı saklı olan, ustalığı gereğince olduğu gibi değil, başka türlü görünen. Öyle ki ardından gelenler ona daha iyi bir sokulsun, onu daha gönülden, daha tam izlesinler.
Yüreğin dehası her türlü ağız kalabalığını, kendini beğenmişliği susturan, kulak kabartmasını öğreten, kaba saba ruhları törpüleyen, onlara yeni bir istek tattıran, derin gökyüzünü yansıtabilmek için dupduru bir ayna gibi olmak isteğini. Yüreğin dehası o sakar ve ivecen ellere duraklamayı, daha bir incelikle kavramayı öğreten, bulanık, kalın buzun altındaki o saklı, unutulmuş gömünün, o bir damla iyiliğin, tatlı özün yerini kestiren, uzun çağlar çamur ve kum içinde gömülü yatan her altın kırıntısını bulmak için büyülü bir değnek olan. Onun dokunduğu kimse daha bir zenginleşmiş olarak uzaklaşır oradan. Başkasının kayrasıyla zengin, başkasının bağışıyla mutlu, başkasının malı altında iki büklüm değil. Kendisi daha zengin, yenilenmiş, sanki üzerinden ılık bir yel esmiş de buzları çözülmüş. İçi açılmış, belki daha güvensiz, daha ince, daha kolay kırılır, belki daha bir kırılmış ama daha adı bile olmayan umutlarla dolu, yeni istemlerle, akıntılarla dolu, yeni direnişlerle, ters akıntılarla dolu.